Evet, dörtgenlerle ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Şeklimiz bir kare. Karedeki bu açıyı soruyorlar bize. Bakalım. Şimdi karede burada yine bir üçgen oluşmuş. Bu üçgenden yararlanabilir miyiz? Bakalım, şuradaki soru işaretinin olduğu üçgene odaklanalım. Maviyle çizeyim ben. Bize sorulan açı bu üçgenin içinde olduğu için bu üçgenin diğer açılarını bulmaya çalışalım. Karenin özelliklerinden yararlanarak. Burası 90 derece ise bize buradaki kalan açıyı bulmak düşüyor. 90 dereceden 30 dereceyi çıkartırsak buradaki açı 60 derece olarak bulunur. Peki şu açı ile ilgili ne düşünebiliriz? Köşegen olduğu için karenin özelliği köşegenin açıortay olmasıydı. Bu açıyla bu açı birbirine eşitti. Kare aynı zamanda köşe açıları 90 derece olan bir şekil. 90 derecenin yarısı buralar 45 45. O zaman bize bu sorulan bu açıya x dersek yine üçgenin iç açıları toplamından yararlanırsak 60 derece, 45 derece ve x'in toplamı 180 derece yapar. X artı 105 derece eşittir 180 derece. 105'i karşıya atarsak cevabımız 75 derece olur. 10. sorumuz. Kare çizeceğiz. Evet, şöyle içinde, karenin içinde bir üçgen A, B, C, D, E. Bize sorulan açı şurası. Evet, <clears throat> sadece şu bilgi verilmiş. A, B, C, D, A, B, C, D kare, A, E, D üçgeni eşkenar üçgendir denmiş. Şimdi kareden dolayı biz 90 derecelerimizi yerleştirelim. Bütün köşe açılarımız 90 derece. Eğer şu köşegen olsaydı iki eş parçaya bölerdi. Köşegen değil ama şu bilgi bizim için önemli. Eşkenar üçgenmiş şu üçgen. Bu üç kenar birbirine eşit. O zaman eşkenar üçgenin iç açılarının ölçüleri de birbirine eşit olduğundan 3 açısı da 60'ar derece. Burası toplam 90 derece olduğuna göre soru işaretine kalan açıyı bulmak için 90 dereceden 60 dereceyi çıkartırsak cevabımız 30 derece olur. Hep özellikleri kullanıyoruz. Önceki derslerde verdiğimiz özellikler. 11.
Yazayım biraz. Köşegen, köşegen, şeklimiz bir kare. Şurada şöyle bir üçgen oluşturulmuş. Şimdi bakıyorum. D, E, F, G, şurası da O. Şuradaki açı 21 derece verilmiş ve bize şuradaki açı soruluyor. Şimdi bakıyorum ben burada karenin özel, yine şu üçgene odaklanıyorum. Soru işaretinin içinde olduğu üçgene odaklanıyorum. Hiç uzaklara gitmeye gerek yok. Eğer şuradaki açıyı bilirsek iç açılar toplamından buluruz. Kare değil mi bu şekil? Bu şekil bir kare. Yanda vermiş D, E, F, G karedir demişse o zaman şuradaki açıyı zaten biliriz. Çünkü karede köşegenler birbirini dik ortalar demiştik. Yine üçgenin iç açılar toplamından buraya x dersek 90 derece artı 21 derece artı x eşittir 180 dereceden burası 111 derece artı x eşittir 180 derece. X eşittir 180 dereceden 111 derece çıkartırsak x eşittir 69 derece olur. Devam ediyoruz. 12. Eşkenar dörtgene geçtik. Eşkenar dörtgen karenin akrabası. Kareye çok benziyor. Kenar uzunlukları birbirine eşit, paralel ama açıları sadece karşılıklı açılar birbirine eşit, paralel kenarda olduğu gibi bütün açıları birbirine eşit değil, kareden farklı olarak. Şurası 70 derece verilip bize şuradaki açı sorulmuş. Şimdi yine soru işaretinin bulunduğu üçgeni şöyle kırmızıyla çiziyorum. Eğer bu üçgenin şuradaki açısını ve buradaki açısını bulursak o zaman biz bu soruyu çözeriz diyoruz. Eşkenar dörtgenin dört kenarı da birbirine eşittir ve buradaki üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. İkizkenar üçgende eş kenarları gören açılar birbirine eşittir. Burası x ise burası da x'tir. <clears throat> Eşkenar dörtgende paralel kenarda olduğu gibi karşılıklı açı ölçüleri de birbirine eşit olduğundan burası 70 ise burası da 70'tir. O zaman üçgenin iç açılar toplamından 70 artı x artı x Eşittir 180 derece. Tabi bu soruda A, B, C, D. Burada bunun bir eşkenar dörtgen olduğunu vermesi şart. 70 artı 2x eşittir 180 derece. 70'i karşıya atarsak 2x eşittir 180 dereceden 70 çıkarsa 2x eşittir 110 derece. Her iki tarafı 2'ye bölersek x eşittir 55 derece olur. 13'e bakıyoruz. Baklava dilimi şeklinde vermiş eşkenar dörtgeni. Köşegenler çizilmiş. 36 derece A, B, C, D. A, B, C, D eşkenar dörtgen. Bunu vermek zorunda. Bize sorulan açı şurası. Şimdi eşkenar dörtgenin köşegenlerle ve açılarla ilgili özelliklerine bakalım. Köşegenler eşkenar dörtgende aynı karede olduğu gibi açıortaydı. Burası kaç derece ise burası da o kadar derecedir. 36 derece diyoruz. Başka ne özelliğimiz vardı köşegenlerle ilgili? Köşegen ve açılarıyla ilgili. Köşegenler birbirini 90 derecelik açıyla yani dik olarak keser demiştik. O zaman şuradaki açıyı bulabiliriz. X dersek oradaki açıya iç açılar toplamından yararlanarak 90 derece artı 36 derece artı x eşittir 180 derece dersek burası 126 derece artı x eşittir 180 derece. X eşittir 180 dereceden 126 derece çıkartırsak 54 derece. Şurası 54 derece. Az önce söylemiştik köşegenler aynı zamanda açıortaydır diye. Buradaki açı kaç derece ise buradaki açı da o açıya eşittir. Burası x ise burası da x'tir. Dolayısıyla burası da 54 derece olarak bulunur. Soru çözdükçe özellikleri de pekiştireceksiniz. Zaten amacımız da özellikleri iyi kavramamız. Evet, yine eşkenar dörtgen.
Şöyle çiziyorum. A, B, C, D. A, B, C, D eşkenar dörtgen. Bunu belirteyim ben. Bize verdiği bilgiler şunlar. Çevre A, B, C, D verilmiş. Eşkenar dörtgenin çevresi 40 santim. Şuraya E dersek ED verilmiş. ED doğru parçasının uzunluğu 6 santim. Şurası 6 santim. AE verilmiş. AE verilmiş. 8 santim. Ve bize şunu soruyor. Çevre ABE üçgeni. ABE, ABE şu üçgenin, taradığım üçgenin çevresi soruluyor. Onun çevresini bulabilmemiz için kenar uzunluklarını bilmemiz lazım. Bir tanesini biliyoruz, 8 santim. Diğerini şunu bilebilir miyiz? Biliriz. Çünkü zaten eşkenar dörtgende köşegenler birbirine ortalar demiştik. 6 santimse burası da 6 santimdir. Şimdi bu bilgiden de yararlanalım. Çevresi 40 santim. Eşkenar dörtgen adı üstünde dört kenarı birbirine eşit olduğundan şuradaki kenarı bulmak için de 40'ı 4'e bölersek 10 santim olur. O zaman çevreyi bulmak için şuraya eşittir diyorum. Çevre 10 artı 8 artı 6'dan 18, 6 daha 24 santim olur cevabımız. Yamuğa geçtik. Evet, yamukta bize verilenler şunlar. Şurası 130 derece verilmiş. Şurası X, burası Y, burası 70 derece. Şimdi A, B, C, D. Şuraya yazmalı. A, B, C, D yamuk diye. Yamuk olduğuna göre karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri birbirine paraleldir. Gördüğümüz gibi bunlar birbirine paralel. Paralellikten dolayı U kuralından dolayı X'i bulmak için 180'den 130'u çıkartıyorum. 50 derece. Y'yi bulmak için de 180'den 180'den 70'i çıkartıyorum. 110 derece. İkisini de buldum. X artı Y, X 50 derece artı Y 110 derece, toplam 160 derece olur diyoruz. 16'ya bakıyoruz. Yamuk A, B, C, D. A, B, C, D yamuk. Şöyle bir üçgen oluşmuş. Burada köşegen çizilmiş. Şurası 36 derece. Şu kenar uzunlukları birbirine eşitmiş. Şurası 82 derece. Ve bize sorulan açı bu. Şimdi madem burada ikizkenar üçgen var. Şu açıyı buraya yaklaştıralım. Şu üçgene doğru hareket ettirelim. O zaman buradaki açı, şu açılar birbirine eşit olmalı. Çünkü ikizkenar üçgende ikizkenarların karşılarında kalan açılar birbirine eşittir. Burası 36 derece. O zaman buradaki açıyı bulmak için de madem bu bir yamuk, karşılıklı kenarlarından en az bir çifti paralel, yani bu buna paralel olduğundan U kuralı geçerlidir. Şu açı ile bu açı A açısının tamamı ile B açısının toplamı 180 derece olmalı. O zaman x artı 82 derece artı 36 derece 180 dereceye eşittir. Bunların toplamı x artı 118 derece 180 dereceye eşitse x eşittir 180 dereceden 118 dereceyi çıkartırsak x eşittir 62 derece olur. Son sorumuz. 17. Evet, biraz büyük çizeyim bunu ben. Evet, A, B, C, D. A, B, C, D yamuk. Bize şöyle vermiş. Şurayı 12 santim olarak vermiş. Üst kenarı. Alt kenarı 28 santim olarak vermiş. Burası 16 santim.
Şuradaki açı 120 derece ve bize sorduğu kenar DC kenarının uzunluğunu soruyor verilen bilgilere göre. Şimdi burada ne yapabiliriz? Açıdan nasıl yararlanacağız? Kenarlardan nasıl yararlanacağız? İkizkenar yamuk olsa eşittir diyeceğiz ama öyle bir bilgi yok. Sadece yamuk olduğu söylenmiş. Şimdi burada <clears throat> yamuğun içine yardımcı bir doğru parçası çiziyorum. Çizip paralel kenar elde edeceğim. Bakın bunu kullanmasını, bu yöntemi kullanmasını bu soruda öğreneceksiniz ve uygulayacaksınız. Bakın bu paralel kenar bizim nasıl işimize yarayacak? Paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğundan şurası 28 santimetreyi sileyim şimdilik. Şuraya E dersek BE kenarının şöyle yapayım. Şurası 28 santimdi. BE kenarının uzunluğu AD kenarının uzunluğuna eşittir. Burası da 12 santimdir. Peki devam ediyorum. O zaman paralel kenar oluşturduğuma göre şu kenarlar birbirine paralel olduğuna göre şu da buna paralel. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre burası 16 santimse burası da 16 santimetredir. Peki devam ediyorum. Burası <clears throat> şuraya kadar 12 santimse şuraya kalan kenar uzunluğunu da bulmak için şurayı EC kenar uzunluğunu bulmak için 28 santimden 12 santimi çıkartıyorum. 16 santim olarak çıktı karşıma. Burası 16 santimse o zaman şu üçgene odaklanırsak bu üçgen ikizkenar üçgendir. Yani karşılıklı ikiz olan kenarları gören açıların ölçüleri birbirine eşittir. Şimdi bu açıdan nasıl yararlanabilirim? Paralel kenarda karşılıklı açı ölçüleri birbirine eşit. O zaman ay, yanlış yazdım. Bunlar birbirine eşit olacağından bu açı 120 derece. Bunu da 180'e tamamlarsam şurası 60 derece. İkizkenar olduğuna göre şuradaki açıları bulmak için 180'den 60 dereceyi çıkartıyorum. Ve 120 dereceyi de 2'ye bölerek şuradaki açıları buluyorum. Karşıma çıkan üçgen eşkenar üçgen olduğu için açıların üçü de birbirine eşit olduğundan burası da soru işaretiyle gösterilen yerde 16 santimdir diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.